بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ey iman edenler! Kat kat faiz yemeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki felah bulasınız. Cahiliye döneminde faizli borçlar vadesinde ödenmez ve borçlu sürenin uzatılmasını isterse tefeci borcun miktarını artırır. Böylece zamanla faiz ana parayı geçerdi. Ayet faizi mutlak olarak yasaklamakla, yasaklamakta olup kat kat olma şartı o zaman cari olan durumu bildirmektedir.
Kayıt kaydı ittifakı deniliyor. Şimdi başka bir vakadan bahsederken faizden bahsediyor. Burada ille de böyle Cenab-ı Hakk'ın yolunda olmak, Cenab-ı Hakk'ın nusretine mazhar olmak için evvela çok önemli sosyal bir problem, ondan sıyrılmak lazım. Bir yani bu mesele. İki, aranızda çünkü faiz en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda şeyinde katı yasak ediliyor her şeyle. O ana kadar Müslümanlar o şeyi alıp mesela bu ayetten anlayabilirler yani bu ayet daha evvel nazil olmuş değil yani. La tekulü riba adafan mudafe. Kursaklarınızda böyle faizden bir şey olduğundan dolayı da Cenab-ı Hak şefkat tokatı vurmuş olabilir. Yani yukarıyla münasebet kurmak istediğiniz zaman.
Hocam e, ayetin vettekullah leallekum tuflihun e, tuflihun şeklinde geçiyor. Daha önceki sayfalarda da kedalike yubeyyinullahu lekum ayati leallekum tehtedun geçmişti. Alt tarafında vel tekum minkum ümmetun yed'une ilel hayri ve ye'murune bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun. Hidayete erme ile felaha erme birbirinden
Evet. Bu biraz yukarıdaki meseleyle bir Bedir Savaşı'ndan muvaffak olma, Uhud Savaşı'ndan muvaffak olma, felaha erme mevzu biraz işte bu şartlara bağlı yani. Dişini sıkacaksınız, şunu yapacaksınız. Bir de biraz evvelki espriye binaen haramdan sakınacaksınız, bu şeyleri yapmayacaksınız. Demek yani.